Alayım mı seni, düşelim barlara, düşelim barları ıssızca.
Lan bu kaç. Kaç kaç kaç.
Gençler. Aa, hayır hayır sıkmayın. Sıkmayın. <laughs> Eee, Drift Shop. Bak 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 bak. Bak hadi bakayım. Monolifino, Monolifi Tokyo. If you see me, then you mean it, then you would you love to know. <laughs> Bak bak bir de geliyor, denize geliyor. Aa, yerler mi koçum? Lan du bitti lan.
Öleceğiz.
Kaç. Ulan motor stop etti bir an. <laughs> Az kalsın yakalıyorlardı abi. Yakıtımız bitmiş kaptan. Şşş. Gençler ne yapıyorsunuz lan? Şşş. Kürtler.
Şşt, şşt yavrum.
Ne yapıyorlar lan onlar? Ha?
Bilmem.
Dur kulaklığı takacağım, bekle bir.